Sayın Başkan adayınız bir kez daha hayırlı olsun. Bize öncelikle Tortum'u anlatır mısınız?
Tortum şirin ve güzel bir ilçe. Gerçekten yaşanabilecek ilçe. ilçe. Hem doğasıyla hem yeşilliğiyle hem şehrimize yakınlığıyla bütün Erzurumlu hemşehrilerimizi Tortum'a davet ediyoruz.
Tekrar seçilmeniz durumunda Tortum için vaatleriniz nelerdir?
Önce seçildikte, seçildiğimiz zaman neler yaptığımızı anlatmak lazım. İşte bu sahayı çok şükür Tortum'umuza kazandırdık. Şimdi iç saha maçlarımızı burada yapıyoruz. Çok da güzel bir futbol takımımız var. Ben Tortum Spor Kulübü'nün yönetimine ve bütün sporcu teknik heyetine Tortum halk adına teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bir tane de halı saha satın aldık biz Tortum'un girişinde. E, onu da gençliğimize ve e, sporcularımıza sunduk. E, bir de sadece futbol değil, bizim bir güreş takımımız var. E, üç tane Türkiye üçüncülüğümüz var gençlerde, yıldızlarda. E, Tortum Spor Kulübü güreş takımı olarak da şu anda e, Türkiye'de birinci, birincilikteyiz. İnşallah seneye hedefimiz Süper Lig. Yani güreş takımı olarak e, elimizden gelen gayreti, çabayı gösteriyoruz.
İnşallah.
Sorunuza gelince gençliğimizin e, her türlü yanındayız. Biz özellikle gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzak kalması için spora yönlendiriyoruz. Onlarla her zaman beraber oluyoruz. E, çok güzel bir e, spor test, e, sosyal testler yaptık. Orada da ciddi etkinliklerimiz olacak. E, bildiğiniz gibi e, Tortum'un biliyorsunuz geçim kaynağı hayvancılık. E, bütün ağırlığımızı da oraya veriyoruz. Hayvancılıkta daha nasıl gelişebiliriz, daha teknik e, sanayileşebiliriz. Meralarımız biliyorsunuz e, Tortum olarak çok geniş. İşte Mescit Dağları'nın zirvesinden Kargabazağı Dağları'nın eteklerindeyiz biz. Oralarda ciddi anlamda üç bin üç yüz kotlarımız var, üç bin iki yüz elli kotlarımız var, yaylalarımız var. İnşallah hayvancılığa da gerekli desteği vereceğiz.
Peki, teşekkürler Sayın Başkan.